E, merhabalar, iyi akşamlar. E, ben Manisa'nın Akhisar ilçesinin Necati Budak. Arkadaşlar size böyle kısa kısa videolarla yardımcı olmaya çalışıyorum. Daha önce e, Twitter hesabımdan e, bu tür videolar yayınladım. Bu tür yazılar yazdım. Zeytinyağı sahtekarlığı üzerine ki Türkiye'de çok büyük bir piyasası var. E, çoğumuz, Türkiye'de çoğumuz gerçek ve hakiki zeytinyağı yiyoruz diye sahte zeytinyağı, zeytinyağı yiyoruz. Ve muhtemelen çoğumuz da e, pamuk yağına zeytinyağı aroması ve zeytinyağı boyası, gıda boyası katılmış ürünleri zeytinyağı diye tüketiyoruz. Size bu konuda uyarmak istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar zeytinyağının kilosu Akhisar'da ki Akhisar yüz yetmiş bin nüfusu on altı milyon zeytin ağacı varlığına sahip Manisa'nın Akhisar ilçesinde, Akhisar ilçesi e, Türkiye zeytinyağının yüzde otuzunu yaklaşık, e, siyah zeytinin yüzde otuzunu ve yeşil zeytinin yüzde yetmişini tek başına karşılayan bir ilçedir. Yani bu zincir marketlerde gördüğünüz BİM, A yüz bir, Şok filan vesaire neyse oralarda gördüğünüz e, ürünlerin çoğu Manisa Akhisar'da üretilmektedir arkadaşlar. Haberiniz olsun, yeşil zeytinin özellikle Manisa Akhisar'da üretilmektedir. Şimdi zeytinyağı sahtekarlığı nasıl oluyor arkadaşlar? Dediğim gibi zeytinyağının to-, kilosu yirmi yedi lira. Yani bir insan toptan, elimde yağ var benim bir ton. Bir ton zeytinyağını götürdüğümde toptancıya yirmi yedi bin lira para alıyorum. yüz kilo olduğunda işte iki bin yedi yüz lira alıyorum filan. Şimdi size diyorlar ki on kilo yağ e, piyasada görüyorum, dikkatimi çekiyor. on kilo yağ iki yüz lira. on kilo iki yüz lira zeytinyağı yok arkadaşlar. Dediğim gibi bunun kilosu zaten yirmi yedi lira. on kilosu toptanı. on kilosunu hiç zahmetsiz sizden e, vakumlu makinalarla gelip çekiyorlar, pompalarla yağınızı alıp götürüyorlar. Bir ton geldiyse yalnız yirmi yedi lira size sayıyorlar. yirmi yedi bin lira size sayıyorlar. Peki nasıl oluyor on, e, on kilosu iki yüz liraya? Bir, bunu da satan adam ya sahtekar, ya aldığınız ya sahte, ya da adam hesap kitap bilmiyor. Anlatayım. on kilo yağ toptan satsa iki yüz yetmiş lira. Adam iki yüz liraya satıyorum diyor. Hesap kitap bilmiyor muhtemelen. Hadi hesap kitap bildiğini kabul edelim. Buna on beş yirmi lira